Bugün sizlerle birlikte bir videoyla karşınızdayım arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman neden video çekmiyordum, neden yeni şeyler yapmıyordum YouTube'a, onlardan söyleyeceğim ve konuşacağız. Şu an abimlerin evindeyim, onun için kuşları var onun. Şimdi arkadaşlarım, ben neden uzun zamandır video yapmıyorum? <coughs> Çünkü yani benim telefonumda bir sorun oluşuyor ve video çektiğimde hiçbir ses gelmiyor. Onun için video çekmedim. Bu video çekmediğim süreçlerde ne yaptım? Çiğli'ye geldik arkadaşlarım. Şu anda Çiğli'deyiz. Adı Şahin, yani benim kuzenim. Kuzenimle kalıyorduk. Şu anda annemin kuzenindeyiz. Evet. Burada kuşlar çok tatlı. Bakar mısınız? Şöyle. Mükemmel. Ee, bu arada işte neden hiçbir zaman videomu çekmeyeceksin? Bu ne biçim bir şey? Bu ne biçim hayat? Arkadaşlarım, aboneliklerimiz ilerlemeye başladı. Ve yorumlarınız da gelmeye başladı. Bir kişi var, o çok yorum atıyor. Gerçekten baya baya atıyor. O yorumlarınızı sizlerle birlikte okurum. Okuyacağım arkadaşlarım. Ama ondan okuyacağım. Öyle bir video çekeceğim bugün. Şunu almam oldu benim. Hadi bakalım. İyi görüşmek üzere arkadaşlarım. Bay bay.